Amatör kümede oynanacak on sekizinci hafta maçları belli oldu. Bu hafta toplam otuz sekiz musabaka oynanacak.
Şanlıurfa Amatör Kümede on sekizinci hafta maç programı belli oldu. Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'ndan yapılan açıklamada bu hafta il ve ilçelerde otuz sekiz müsabaka oynanacak. Ligde ikinci sırada yer alan Viranşehir Belediyespor deplasmanda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor'a konuk olacak. Bu kritik müsabaka pazar günü saat on dörtte Şutim Futbol Dünyası bir nolu sahada oynanacak. Siverek Belediyespor kendi evinde Birkan Tüysüz Stadyumunda Pütürge Belediyespor'u ağırlayacak. yirmi puanla dördüncü sırada yer alıyor. Maç pazar günü saat on dörtte Siverek İlçe Stadyumunda oynanacak.